Sevgili seyirciler, bu arada bir başka noktaya bakacağız şimdi. Türkiye Bankalar Birliği beş yıl önce başlattığı Çok Yaşa Bebek projesi ile bebek ve aile sağlığına katkı sağlıyor. Proje kapsamında elli iki ilde doksan iki hastaneye tıbbi cihaz bağışında bulunan Bankalar Birliği bugüne dek on beş bin bebeğin hayatını kurtardı.
Türkiye'de her yıl bir milyon dört yüz bin bebek dünyaya geliyor. Ancak yeni doğan her bin çocuktan yirmi dokuzu, yani her gün ortalama yüz on bebek daha ilk aylarında yaşama veda ediyor. Erken doğum, doğuştan gelen fiziksel sorunlar ya da mikrobik hastalıklar gibi nedenlerden tedaviye ihtiyaç duyan birçok bebek için zamanında tıbbi müdahale hayati önem taşıyor. Türkiye Bankalar Birliği beş yıl önce başlattığı Çok Yaşa Bebek projesiyle elli iki ilde on beş bine yakın bebeğin hayatını kurtardı. Bugüne dek doksan iki hastaneye beş yüz altmış adet tıbbi cihaz bağışında bulunan Bankalar Birliği projeye üç buçuk milyon Y T L ayırdı.
Projeyi sürdürmek istiyoruz. Mümkün olduğu kadar ihtiyaçları karşılamak istiyoruz ve bebek ölüm oranlarının diğer gelişmiş ülkeler düzeyine çekilmesi için uğraşıyoruz. Her yıl yörelerimizi geziyoruz. Bu cihazların kullanımlarıyla ilgili değerlendirmeleri alıyoruz. Bu sene içerisinde bir başka alt proje başlattık. Hastanelerimizi ziyaret ediyor doktorlarımız. Bu cihazların etkin kullanılıp kullanılmadığını araştırıyoruz.
Çocuk Acil Tıp ve Yoğun Bakım Derneği'nin işbirliğiyle ücretsiz eğitimler de düzenleyen Türkiye Bankalar Birliği, anne ve babaları çocukları kazalardan koruma konusunda bilinçlendirmeyi de hedefliyor.
İllerimize gidiyoruz. O illerde o yörenin anne ve baba adaylarına veya anne babalarına kazalardan korunmanın çok basit yöntemleri var. Onları e, anlatıyoruz. E, Onlara bilgiler sunuyoruz. Son derece de yoğun ilgi oluyor tabii.
Ve sevgili seyirciler, şimdi başka